Okuma sırasında içinizde duygu değişikliği oldu mu?
Aşırı derecede. Yoğun.
Kalp atışınızda hızlanma oldu mu?
Aşırı derecede.
Evet. Üzerinizde maalesef, doğrusu ancak Allah bilir, biz enerjiye göre yorum yapıyoruz. Üzerinizde bağlama büyüsü denilen durum var. Bağlama büyüsü insanın bütün bereketini çözmek için, yani rızkı Allah'tan başkası engelleyemez ama buna engel olmak için yapılan bir büyüdür. Ve bu büyü kadınlarda kök çakrada, kadınlarda genelde büyüler kök çakradan etki etmeye başlar zaten. O da her şeyin yavaş yavaş enerjisinin tükenmesine sebep olur. Biz bu negatif enerji blokajları için büyü enerji seansı almasını tavsiye ediyoruz. Kafanıza yatar, aklınıza yatar, kalben mutmain olursanız büyü enerji seansı almak için bizimle irtibata geçiyorsunuz. Katılımınız için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hayırlı geceler dilerim. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.